Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ChatGPT arkadaşlar Brawl Stars'a gelebilecek, ileriki güncellemelerde gelebilecek beş karakteri soracağız arkadaşlar. Ee, bakalım neler diyecek. İnşallah sesim düzgün geliyordur arkadaşlar. Çünkü normalde hani biraz daha sesim farklı gösteriyor arkadaşlar videoda. Ee, neyse arkadaşlar başlayalım, başlayalım o zaman çok uzatmadan. Bakalım cevap verecek mi veya neler olacak. Çok uzatmadan geçelim o zaman videoya. Evet arkadaşlar, o kadar soruyoruz. Bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, videomuza geçelim o zaman çok uzatmadan. Evet arkadaşlar, yazdım. Ee, devam ediyoruz videoya. Bana Brawl Stars'a ileri güncellemelerde gelebilecek beş karakteri özellikleri ve adıyla yazar mısın dedim. Ve gönderdim. Bakalım. Tabi Brawl Stars'a ileride eklenecek olası karakterler için ee, yaratıcı fikir sunabilirim. Bak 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 sunuyor. Sunuyor adam bir şeyler. Adam yıldız gücüne kadar sunuyor. Sen nesin be ChatGPT? Dur bakmayalım. Sadece şurası gözüksün. Diğerlerine bakmayalım. Yükleni koysun. Şuradaki dönen işaret bittiğinde yüklenecek hepsi. Oğlum bayağı detaylı söylüyor. Şimdi okuyacağız hepsini arkadaşlar. Bu kadar olacağını beklemiyordum. Gerçekten. Gerçekten çok güzel söylüyor. Evet arkadaşlar, bunun altına bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like gelirse burada yazan karakterleri arkadaşlar tasarlayacağım. Haberiniz olsun. Bitti muhtemelen, evet bitti. Bu karakterler Brawl Stars'ın mevcut mekaniklerine ve denge sistemine uygun olarak tasarlandı. Umarım beğenirsin. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Birinci Shadow destansı. Saldırı gölge pençesi. Shadow düşmanlarına gölgelerden gelen bir pen pençe fırlatarak hasar verir. Pençe vurduğu her düşmana ekstra bir gölge iz bırakır ve bu iz zamanla düşmanın canını azaltır. Nasıl diyebiliriz buna? Hangi karaktere benzetebiliriz? Ee, pençe fırlatarak Kit. Kit geldi pençe deyince aklıma. İz bırakır. Ee, Bel geldi. Bel'in ultisi geldi aklıma. Hmm, bu iz zaman düşmanın canını azaltır. Ama canını azaltmıyor ona bakarsak. Bu da Crow'un zehriyle Bel, Bel, Crow ve ne diyelim arkadaşlar? Ne demiştik biz ilk başta? Ee, Kit demiştik galiba. Ona benzer bir şey olabilir. Devam edelim. Yıldız gücü, kara iz. Shadow'un normal saldırısında gölge izleri artık düşmanların menzillerini de kısaltır. Aa bak. Bu çok O P bir karakter bu arada. Gizemli veya efsanevi olması lazım bunun. Gölge sıçrayışı. Shadow kısa mesafeli bir sıçrama yaparak tehlikeli durumlardan kaçabilir. Ya da düşmanlarına aniden saldırabilir. Ee, kısa mesafeli sıçrama yaparak. Yani Kit'in ultisi gibi abi. Kısa mı yani ama aynen Kit gibi ya. Aynı Kit gibi. Evet. Shadow böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi videoya güzel bir like gelirse dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki videoda tasarlayacağız arkadaşlar bu karakterlerden bazılarını. Volt efsanevi.
Elektrik şoku Volt. Elektrik şoku saldırı adı arkadaşlar. Ee, Volt düşmanların elektrik şoku fırlatarak anlık yüksek hasar verir. Elektrik şoku bir düşmana çarptığında yakındaki diğer düşmanlara da sıçrayabilir. Aynı Belle arkadaşlar. Belle'in normal vuruşu aynısı. Aa, bunu süperini yazmamış. Yo, yazmış. Okuduk mu? Okumadık. Süperini okumadık arkadaşlar. Bekleyin, bunu süperini okuyalım Shadow'un. Gölge fırtınası. Shadow belirli bir alanda gölge fırtınası oluşturur. Bu fırtına alandaki düşmanların hareket hızını yavaşlatır ve onlara sürekli olarak hasar verir. Hmm, şey sen direkt sendi. Bazı karakterlerin birleşimi yapmış arkadaşlar ChatGPT. Saldırı, elektrik şoku. Volt düşmanlarının elektrik şoku fırlatarak anlık yüksek hasar verir. Bunu okumuştuk zaten, doğru. Süper şimşek fırtınası. Volt belirli bir alana sürekli olarak şimşekler çağırır. Bu şimşekler rastgele düşmanlara hedef alır ve büyük hasar verir. Bu güzelmiş ama hangi karaktere benzetebileceğimi şu an düşünemedim bir tık. Ee, şimşek çağırır. Şimşekler rastgele düşmanları evet, hedef alır. Hedef alan. Ee, Raf'ın Raf'ın ultisi geldi. El Primo'nun aksesuarı geldi. Bilmiyorum, onlar geldi aklıma. Yıldız gücü, süper şarj. Volt'un süperi şimşeklerin vurduğu her düşman için Volt'un saldırı hızını geçici olarak arttırır. Daha hızlı saldırı yapıyor galiba. Voltaj kalkanı. Volt kısa bir süre için aldığı hasar azaltan bir elektrik kalkanı oluşturur. Hmm, Crow'da olan şey gibi diyebiliriz. Crow'da olan kalkan şey gibi. Edgar'da olan kalkan şey gibi. Gus'ın ultisinde olan kalkan şey gibi. Ve daha çok karakter, bir sürü karakter de var da şu an sayasım hani aklıma bunlar geldi direkt. Blaze, Süper Ender. Süper nadir yazmıyorum. Süper Ender arkadaşlar. Ee, okumada küçük hatalar yapıyorsam kusura bakmayın bu arada. Saldırı, alev topu. Blaze, lan Minecraft. Lan Blaze Minecraft. Lan, lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam devam. Alev topu. Lan Minecraft, bu da Minecraft. Lan. Neyse neyse, devam devam. Düşmanlarına yüksek hasar veren ve vurduğu alanda kısa bir süreyle e, bir ateş çemberi oluşturan alev topları fırlatır. Güzel. Süper. Lav patlaması. Blaze belirli bir alanı lavla kaplar. Bu alan içindeki düşmanlar sürekli hasar alır ve hareket hızları düşer. Evet. Güzelmiş. Yıldız gücü. Şu an aklıma bu arada bir karakter gelmedi benim. Hani sizin geldiyse yorumları yazmayı unutmayın. Benim daha şu an gelmedi. Kül etkisi. Blaze'in alev topları vurduğu düşmanların saldırı gücünü kısa bir süre için azaltır. Aksesuar. Ateşten yürüyüş. Blaze kısa bir süre boyunca hızlanır ve geçtiği yerlerde yanıcı bir iz bırakır. Carl'ın şeyi gibi ya. Carl'ın aksesuarına benzettim bak bunu.
Hmm, bu diğerlerinde bir şey bilmiyorum. Ben benzetemedim şu an, aklıma bir şey gelmedi. Kayr nasıl okunuşu bilmiyorum şu an. Kairo, Kairo olarak okuyalım biz. Efsanevi. Buz mızrağı. Kairo düşmanlarına doğru hızla ilerleyen bir buz mızrağı fırlatır. Mızrak çarptığı düşmanları dondurur ve geçici olarak hareket etmelerini engeller. Süper. Buz hapishanesi. Kayr, Kairo mu demiştik biz? Kairo diyelim arkadaşlar. Ee, Kairo belirli bir alanda devasa bir buz kafesi oluşturur. Bu kafes içindeki düşmanlar hem hasar alır hem de hareket edemez. Yıldız gücü. Donmuş kalp. Kairo'nun normal saldırısı artık düşmanların süper yeteneklerini kullanmalarını engeller. Aksesuar. Buz kalkanı. Kairo kısa bir süre boyunca aldığı tüm hasarı emer ve bu hasarı buz kristalleri olarak geri fırlatır. Uy bak güzelmiş. Venom. Mitik. E, mitik bu arada gizemli şu an. Yani mitik dediği gizemli. Zehirli atış Venom. Venom düşmanlarına toksik bir sıvı fırlatır. Bu sıvı vurduğu düşmanların zamanla canını azaltır ve hareket hızlarını düşürür. Crow'un e, yıldız gücü artı normal vuruşu. Süper. Süper zehir bulutu. Venom geniş bir alanı kaplayan zehirli bir bulut oluşturur. Bulut içindeki düşmanlara sürekli hasar verir ve onların sağlık yenilemelerini durdurur. Sandy yine Sandy'ye benziyor bir tık. Yıldız gücü, toksik patlama. Venom'un süperi sona erdiğinde zehir bulutu büyük bir patlama yapar ve alandaki düşmanlara ek hasar verir. Aksesuar, zehirli tuzak. Venom bir yere, Zenom, Venom ya iyice gitti. Çok fazla şey yapınca gitti bir an. Venom yere bir zehirli tuzak bırakır. Bu tuzak üzerinden geçen düşmanları yavaşlatır ve hasar verir. Anladık. Toksik patlama. Bunları okuduk galiba arkadaşlar. Hepsini okuduk. Kaçırdığım inşallah olmamıştır arkadaşlar. Kaçırdığım olduysa buradan bakabilirsiniz. Hepsini sıra sıra göstereyim. Shadow böyle. Volt böyle. Blaze böyle. Ee, Cairo böyle. Venom böyle. Ee, böyle arkadaşlar. Cairo dedim bu arada da gerçek adını ne bilmiyorum şu an. Cairo olarak okudum ben bunu. Neyse arkadaşlar. Ve videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir sürprizim var. Size özel bir tane de bonus e, bonus bir tane daha karakter göreceksiniz arkadaşlar. Bonus karakter Tremor Chromatic. Lan. Chromatic bunu neye çevirelim? Efsaneviye çevirelim arkadaşlar. Güzelmiş. Bu arada okudum birazcık. Yıkım dalgası. Tremor zemine vurarak bir şok dalgası oluşturur. Bu dalga doğrusal bir şekilde ilerleyerek önündeki düşmanlara hasar verir. Onları kısa süreliğine sersemletir. Süper. Deprem. Tremor geniş bir alanda deprem yaratarak düşmanları savurur ve onların saldırı hızını düşürür. Deprem alanındaki düşmanlar aynı zamanda sürekli hasar alır.
Yıldız gücü. Artçı sarsıntı. Tremor'un süperi sona erdiğinde deprem alanında kısa bir süre daha küçük sarsıntılar devam eder ve bu sarsıntılar düşmanlara ek hasar verir. Deprem karakteri bildiğiniz arkadaşlar. Aksesuar taş zırh. Tremor kısa bir süreliğine aldığı hasarın bir kısmını taş zırhına dönüştürür. Bu zırh Tremor'a fazladan sağlık kazandırır ve saldırı sırasında kırılabilir. Güzelmiş. Güzelmiş arkadaşlar. Tremor'da size bonus olarak geldi buraya kadar izlediyseniz video. Neyse, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok da uzun olmasın video. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Karakterler böyleydi. Bir tane de bonus karakter e, videonun sonuna kadar izlediyseniz diye arkadaşlar. E, abone olup like atmayı unutmayın. O kadar sizin için e, arkadaşlar. ChatGPT uğraştı ve karakterler önerdi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz. Destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hem de ee, bin abone şey soru cevap videosunu arkadaşlar, bin abone dedim. sekiz yüz abone normal soru cevap videosunun daha hızlı gelmesine e, katkıda bulunmuş olursunuz. Soru cevap videosu sekiz yüz abone de gelecek dediğim gibi. Ama bine de çekebiliriz onu. Çünkü sekiz yüz abone hani çok abone olmayacak hala. Çok hani cevap verebilecek kişi olmayacak. Bine çekebiliriz onu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım karakterleri beğenmişsinizdir. Dediğim gibi güzel bir like gelirse e, karakterleri tasarlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.